yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Allah!
Ne? O nasıl?
Bir şey yok, bir şey yok.
Bak Mami. Lan herkes ne kadar rahat.
İzledim, izledim, Bir şey yok. O yüzden bilerek düşmüş.
Mami sen videoyu izledin mi?
Evet.
Ulan çocuğun psikolojisi bozuldu ya burada.
Yeah, that one.
Heh, buraya kadar izledim.
Lan gerizekalı.
Çok
This guy is on the freaking ledge. <gasps> Look at this. Oh my God.
Where?
Do they see him?
Where is he?
Oğlum adam ne kadar rahat yalnız.
Oh my Jesus. Oh my God.
Yangın çok korkmuş. Ne yapsın ki dedem orada?
Yeah.
Profesyonel adam.
He was inside there.
Soğukkanlı.
Atlasın.
Do they freaking see him?
They're getting them. Unbelievable.
Oh my God.
Allah'tan
Oh, God.
Oğlum yok, niye kimse kurtarmıyor ki adamı?
Oh my God.
Geliyor geliyor bak geliyor.
Yok mu ya?
Oh no, oh no, oh no.
Bir şey yok.
Allah!
Profesyonel, profesyonel.
Oh my God.
Adam harbiden büyük soğukkanlılık.
Oh,
Hadi be gelin artık.
they need to get him.
Oğlum bekleseydi ya, geliyormuş.
Oh Jesus.
Ama Samet yukarıda bak görüyor musun?
Adam böyle böyle aşağı iner la.
Ne oldu beklediği yere bak.
Çok sıcak, sıcak çok vuruyordur orada da.
Oh, God. Oh God.
Evet.
Tabii canım.
Lan yukarıdaki şey de düşüyor.
Hell, he can jump from there. I mean, good grief.
Atla.
Oğlum az daha getirsenize.
Bak arkada biri güldü orada zıplasana falan diye şerefsiz.
They need to move that truck up. Oh my God.
Onu yapma oynuyorsun amına koyayım.
I think that we probably should be going.
Ne zıpla.
Ortam sponsor mu
Bizimkiler de diyor ki niye atladı aşağı diyor. Adam orada can veriyor amına koyayım. Bunlar da ki atlamasa da olurdu, şov gibi geldi diyor.
Hell yes. Oh, thank Jesus. Thank you God.
Bu şarpar.
İbo A D B S dört yüz bit göndermiş. Fırat abiden haber var mı? Ne anlamda? Bugün konuştuk da yani. Ne haber alacaktık ki?
Aha akrobati.
Kolu, düzel, kolu, kolu düzelmiş, kolu düzelmiş. Araltıya gelecek bu arada.
Ha kolu düzelmiş.
Aha, türbülansa girdi.
Hocam bunlar bilerek yapıyor ya bence bu işi.
Evet evet.
Lan
Nasıl bilerek yapsın ki?
Bazıları bilerek yapıyor.
Aşağıyı görmüyor
Ha bu normal bir şey değil.
Ay
Bilerek. Bilerek lan bilerek yapıyor.
Bir şey yok, bir şey yok bilerek.
Mami nasıl bir şey yok? Adam kayalığa gömüldü.
Düz, düzgün çek amına koydum.
Mami.
Bir şey yok, bir şey yok abi. Ses çıkartıyor, ölmedi.
Mami yok, yeni, Yeni, yeni abone hedefi kırk bin abonede yamaç paraşütü çağırır.
Ya siktirin gidin oğlum artık yeter amına.
kırk bin abonede direkt uçaktan Japonya'ya atlıyor.
Yok. sus.
Hayatta yapmaz.
Paraşütle.
Yok.
Japonya iniş.
Yok yok yok.
Bak kırka en azından şeyi koysan ortam.
Sus ortağım.
Uçaktan atlama.
Ha oldu amına koyayım.
uçaktan atlama. Oğlum kırk bin lan.
Ya isterse beş yüz bin olsun. Atlamam.
Aha.
Bu ne yapıyor?
Abi o tehlikeli değil ki.
Hasan tehlikeli değilse atlasana, paraşütsüz atlayacaksın ama.
<laughs>
Uyar mı dostum?
O şunu ben de yaparım bak mesela.
Çağrı çok kilolu onun için. Kanka, Boş ver, o, o kadar detaya girme.
Nasıl ya ortam?
Zaten yapmıyorum.
Vallahi Tırmanırım bak dedem.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Bu Samet, biz bir kere yaz ya, e, tatile gitmiştik. Ev tuttum bir tane. Dubleks. Bahçesinde oturuyoruz, tamam mı? Bahçesinden yukarıki e, yukarıda bir şey mi unuttuk mu? Balkondan giriş yapacağız. Direkt şey. Üşendi. Aşağıdan çıkmaya üşendi. Sana bir söyleyeyim mi bak. Maymundan farksız desem ortağım hakaret olarak söylemiyorum bunu ha. Yanlış anlama.
Yo. Yo.
Ne yiyor?
Tabii abi gururlanıyor zaten orada.
Yani.
Abi gözlerime inanamadım ya. Maymundan farksız. Bak elini attı, sallandı, öbür elini attı, ayaklarını yukarı attı. Amına koyayım dümdüz tırmandı lan, şoka girdim.
Oğlum bu bana çok kolay.
Yemin ediyorum var ya, Krize girdim, gülme krizine girdim.
ya.
Oğlum öyle bir çıktık ki yani. Ya bir maymunu koy oraya, o kadar iyi tırmanamayabilir yani, öyle söyleyeyim sana. Ben dedi buraya çıkarım dedi.
Aşırı basit.
Kaç lira? iki yüz lirasına da iddiaya girmiştik. Beni iki yüz lira ayaküstü sikti amına koyayım. Bak ama nasıl biliyorsunuz mu? Bak. Sadece dümdüz kolon var. Kolon var sadece bir tane. Üst katın balkonuna tekabül ediyor. Başka çıkabileceği bir şey yok yani. Dedim ki nasıl çıkacak amına koyayım? Çıkamaz dedim yani. Zıpladı kolona bir sarıldı. Oradan oraya zıpladı, uçtu amına koyayım.
Oğlum ben bizim evin çatısından balkona iniyordum.
Ortağım, sana ben bir tane parkur parkur videosu çekelim mi lan sana?
Yap. Birinci olmazsam orospu çocuğum bak. Benim en iyi olduğum yerlerden biri parkur.
Oğlum Spider-Man gibi yemin ediyorum ya.
Ama realde.
Oğlum sen acaba Survivor'lık adam mısın lan sen?
Samet yapmıştı zaten şey.
Bak sallıyor gibi geliyor. Vallahi bu binaya ben de tırmanırım.
Oğlum yemin ediyorum bak sallamıyorum bak. Ben orada olmasam ben de inanmam.
Survivor Samet mi?
Ben de inanmam yani böyle bir hareket yapacak deseler. iki yüz liramdan oldum oğlum, düşün ya. Ben normalde garanti iddiaya girdim, orada baktım garanti çıkamaz dedim de girdim iddiaya. Bu dedi ki ben çıkarım buraya.
Bir de o zaman iki yüz lirası.
Antalya mı Çağrı oraya?
He. Yok Balıkesir.
He.
Peki İzmir'de bir olay yaşamıştınız abi, doğru mu?
Ya sus oğlum artık, sektir git İzmir olayını açma ya. Aptal mısın oğlum sen?
Doğru.
Ben anlatayım bir Spider-Man'i. İzmir'de yaşandı Mami. Kahvaltıya, kahvaltıya gittik. Mete elli üç, ben, o bizim ekip Nuri. Gitmiştik ya bir yere.
Evet.
Kahvaltıya gittik bir yere.
Tamam.
Çok çok güzel iki tane kız vardı.
Evet.
Samet, Samet onları görebilmek için ağaca tırmandı. En tepesine çıktı ağacın.
Yalan söylüyor.
Oha.
Ağaca tırmandığım doğru.
Yalan, yalan değil Samet.
Kızları görmek için değil ama o yalan. yalan.
Sen ortağım.
Ne?
Sen enerjini mi atamıyorsun lan acaba Sefaköy'de?
Ben köyümü özledim ya.
<laughs> E siktir git o zaman köyüne. Köye bir yayın setup'ı yapsana. Yazın yayın, bahçe yayınları yaparsın. Biz de konuk geliriz.
Yapacağız zaten.
Ne zaman?
Bu yazın.
Sen Japonya'dan dön.
Biz Japonya'ya gidince aynen.
Dönüşte Ordu'da atlayın.
Salak yaz bitmiş oluyor yani. Haziran bitiyor çünkü yazı da yaşıyoruz yani bir yandan ya şu anda. Yazdayız aslında şu anda.
Daha ne yazın başındayız oğlum. Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos'un ortasında yaparım.
Mesela şu videoyu izledim. Samet dedi ya ben de yaparım diye. Yapamazsın demedim. Yapar gibi geliyor bana da çünkü. Harbi söylüyorum. Pezevenk'te var öyle bir olay var. Oğlum bu nasıl bir ortam ya? İşte uçak böyle bir ortama girse.
Oğlum çok korkunç lan harbiden.
Bu ne oğlum? Şehir merkezinde lan.
Oğlum bu ne ya?
Sorma lan, dünyanın her yerinde çok ilginç doğa olayları da oluyor yani.
Ankara'da koltuk uçmadı mı ya geçen?
Onlar ne olacak oğlum? Adamlar bina yerden sökülüyor.
Baksana abi ortalığa. Binalara baksana. Eyvah eyvah. Ha köpek balığı. Az siktir lan. Atak yapacak köpek balığı.
Kürekle vuruyor ya.
Gitti kürek. Aa dönüyor dönüyor.
Geliyor. Hızını aldı.
Oğlum kızdırdı hayvanı çünkü.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Köpek balığı istese bunu deviremez mi ya bunu?
Devirir, altından girip devirir.
Devirir de adam üstünlük kuruyor vurarak.
Hayır şunu düşünüyorum mesela.
İbo, İbo nasıl da biliyor ama.
Ya görmedin diyelim köpek balığını falan. Gelse devirse düşürür seni.
Bunun Vurunca kaçıyormuş.
Oğlum bayağı geliyor lan. Çenesinin altını nasıl denk getirelim ortağım?
Öyle bir görsel görmüştüm. Tekme atıyordu adam.
Ama bu sanki biraz...
O birden fazla var galiba.
Yavru bir köpek balığı gibi mi?
Ağzında yeme balık mı var lan onun?
Hayır oğlum o Çekiç başlı.
çekiç başlı.
Yetişkin köpek balıkları insana zarar vermiyor.
Niye vermiyor?
Bu yalan. Pervane dönüyor. Bunun adı vardı bir tane.
Ben belgeselde görmüştüm. Midesini şey yapıyormuş.
Çok hızlı olduğu için mi?
Rahatsız ediyormuş.
İniş yaptı. Sert bir iniş.
Ne oldu oğlum, düştüler. Allah!
Allah.
Seni aptal orospu çocuğu. Ne yapıyorsun sen?
Bu hayattaki
Bak geri zekalı.
Samet abi.
Samet abi yapar mısın bunu?
Bunu işte yapamayabilirim.
Kapatalım mı direkt?
Buna götüm yemez.
Ya bu korkulacak bir şey değil bu. Salaklık ya.
Ya oğlum acayip anksiyetemi bozdu.
Büyük salaklık. Ben kötü oldum.
Ananı
Lan salak aptal.
Aa,
Oğlum bu ne yapıyor ya bu? Ya bunlar o kanka.
Kime bir de kanka kime yapıyor şovunu
Çok sinir bozucu ya.
Siz eskiden
Düşüp ölsen ne yapacaksın ya?
Saatlerimiz sıfır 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 gösterirken akışta kal.
Hiç yok ki bunda. Ayağındaki yapışkan.
Gel yarın Yap bunu.
Hasan'ı atsana şuradan.
Gel yarın bizim balkonda yap bunu.
Now, so let me hold both your hands in the holes of my sweater. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little hearts.
Bir çay demleyeyim mi? Ondan sonra da bir oyuna geçelim mi?
Hadi onu yap bitirmece hadi.
Wanna take a bath, wanna.
Two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us you find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about, no, 'cause it's too cold for you here now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater. And if it may just take your breath away, I don't mind if there's not much to say. Sometimes the silence guides your mind, so move to a place so far away. The goosebumps start to race the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue, cause you love the taste, yeah. These hearts adore everyone the other beats hard is for. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Come down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that I wouldn't wanna tell you about, no, no.
No, 'cause it's too cold for you here.
Abi ona mı giriyoruz?
So let me hold both your hands in the holes of my sweater.
Samet.
Hı?
Bir D J baksana.
Bakayım. Tamam bir dakika.
Çayımı demledim. Birazdan olur.
The holes of my sweater.
Otlar kim olduğumu kim olduğunu bilir. Nagatomo Seko geliyor mu Japonya? Nagatomo. Seko yok. Kısa Reddit.
Evet.
Abi kısa Reddit.
Reddit hadi Reddit.
Kısa Reddit'in ben bu kanalda çok kısa Reddit olabileceğini düşünmüyorum ya.
Yok yok hadi dünya rekoru kıracağız.
Neyi dünya rekoru kırıyoruz?
Only up, only up.
Only up.
Only up go.
Geçen oynadık ya only up.
İlk bine, ilk bine gireceğiz, ilk bine.
Ama
Bitiremedik ama.
Dur şunu bir izleyelim. Bak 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 bak.
Devirir ki.
Aslında filler şehre inse biz de fillere böyle davranırdık.
Moruk oyun istiyor zaten. Baksana niye kaçıyorsunuz ki?
Yok bayağı sinirlenmiş bu. Zarar vermek istememiş. Bak şöyle yapalım. Only Up'ta bence geceyi Only Up'ta sakat.